Merhaba arkadaşlar. UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Sözleşmesi'nin 5 temel alanından biri doğa ve evrenle ilgili bilgi ve uygulamalardır. Bu alan doğal çevreyle etkileşim kurarak topluluklar tarafından geliştirilen bilgi, beceriler, uygulamalar ve gösterimleri içerir. Halk mutfağı, halk hekimliği, halk takvimi, halk meteorolojisi, halk ziraatçiliği, ekolojik bilgelik gibi alanlar bu grubun içindedir. Örneğin halk hekimliği içerisinde yer alan uygulamalarda şifalı bitkiler bu bilgiye sahip olan kişiler tarafından insanları ya da hayvanları bazı hastalıklardan korumak ya da hastalıkların tedavisine yardımcı olmak için kullanılabilir. Halk takvimi konusunda bilgi olan kişiler sebze ve meyvelerin ne zaman dikileceğini, ne zaman toplanacağını mevsimsel olarak öngörebilir. Hava şartlarına göre ürünlerin toplanmasına ve saklanmasına karar verebilirler. Ya da rüzgarın ve dalgaların durumuna göre balıkçılar ne zaman balığa çıkacaklarını atalarından ve dedelerinden öğrendikleri bilgiye göre belirleyebilirler. Geleneksel yemekler çoğu zaman doğal çevremizde yetişen tahıl, bakliyat, sebze ve meyvelerle hazırlanır. Bu yemeklerin hazırlanmasında kendi kültürümüze özgü pişirme gereçleri kullanırız. Besin ürünlerinin nasıl pişirileceği, nerede yenileceği ve besinlerin nasıl korunacağı gibi bilgiler atalarımız, ailemiz tarafından bize aktarılmış olan somut olmayan kültürel miras değerleridir. Doğal çevreye uygun evleri yapan geleneksel ev ustaları, sahip oldukları bu bilgiyi atalarından, dedelerinden öğrenmişlerdir. Usta çırak ilişkisi içinde sözlü olarak öğrenilen bu bilgiler bölgenin iklim şartlarına göre ağaç, taş, kerpiç gibi malzemeler kullanılarak yapılır. Bu anlamda doğal çevrenin korunması, somut olmayan kültürel mirasın korunmasıyla yakından ilişkilidir.